Oğlum ben Solitak'tan attığının salisi.
Oğlum hay töp oğlum arkadaşlar ben de diyorum bunlar niye beni duymuyor oğlum? Canlının sesini kapatmışım ya la. Niye kimse söylemiyor abi canlının sesi kapalı sesini aç diye.
<laughs>
Hay anasının ya oğlum. Ben de Elnur'a iki saattir soru soruyorum. Ben de diyorum Elnur bana niye cevap vermiyor ya. Neyse şimdi sorayım. Elnur. İlk sorum Azerbaycanlı mısın? İkinci sorum da
Oğlum benim gözümden de kaçtı.
Elnur Azerbaycanlı mısın? İkinci sorum da en iyi petinin ismi ne veriyor? Arkadaş gitsin atıyorum. Arkadaşlık isteği yerine gir. Kanka bak dur sen anlamayacaksın beni. Bak bilgisayar ekranda paylaştım senin için. Bak şurada Minecraft Roblox açık ya, bak şurada Roblox oynuyor. Sizin gördüğünüz ekran şu an bu. Bir yandan da kankam şuradan sizin attığınız arkadaşlık isteklerini kabul edeceğim. Anladın mı?
Ya yok işte yok. Gelmiyor.
Az önce Elnur'un attığını kabul ettim ben buradan. Oyunda ola ola kabul edebiliyorum. Orasını merak etmeyin. Siz atın sadece.
Sana bütün ekranını paylaşma, orada bilgilerin görünür.
Hem şimdi iki saatte ben ne diyorum, beni niye duymuyor? Ya hay. Yakup Özdemir. Kardeşim en iyi petin ismi ne ve kaç milyon veriyor? Aynı soruyu Elnur'a da soruyorum.
Hmm.
Kankam arkadaşlık attın mı ki sen bana? Birisi
Kanka da görünmüyordur. Bazen böyle oluyor.
birisi atmıştı bak mesela.
Eskiden bende de oluyor.
Kabul etmiştim birisini. Dur ismi ne? Hemen onun ismini söyleyeyim sana.
Elnur.
Dur. Bir arkadaş atmıştı arkadaşlık isteği ya. Onun ismi neydi? Dur. Bekle bakıyorum. Bekle kral. Hangisiydi? Bak burada sıçı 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 diye birisi var.
Kanka kanka aklıma bir şey geldi. Kanka M M ikinin şu modu onu oynayalım, herkes gelsin ve satalım.
Yok dur.
Gel yapak ya. Kaç kişi var yayında?
Sunucum yoktu, ben arkadaşımın sunucusuna girmiştim.
Sıfır.
Tanımadığım birisinin daha doğrusu. Linki falan yok bende.
Kanka bende vardı ama onu atamam ya.
Bir dakika. Sesi kapatacağım bir dakika.
Yani arada bir yapmak zorunda kalacağım. Senin private'in var mı kankam? Private.
Private'in var mı? Evet senin senin. Kalp falan gönderiyorsunuz. Efendim Elnur. İki saat yoktum. Yoktun. Selam selam. Aranızda birinizin private olan var mı? Yani özel server. Ne yazıyorsun kral? Senin yok mu? Tamam. Şu aranızdan peki biriniz moderatör ve üye olmak istiyor mu? Roblox grubunda. Senin de mi yok? Tamam. Ee, olmak istiyor mu? Tamam. Bak yukarıya ver biraz. Orada Roblox grubunda moderatör olmak isteyenler için kurallar, bir de üye olmak isteyenler için kurallar var. Oku. Kabul edersen tamamdır. Benim için sıkıntı yok. Daha benim yaşım boş ver. Sen benim yaşım boş ver. Öyle söyleyeyim yani. on dörtten büyük. De. üç yüz elli milyon var abi. Dul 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 var. Daha çok şeyler de var da. Yazamam. Yazdım. Bunu biraz adam gibi konuşun. Açık açık konuşun. Süleyman şu anlık açtığım sesimi kankam. Okudum kanka, yazdığını okudum işte. üç yüz elli milyon var abi. Var. Daha çok şeyler var. Yaratmaz zaman. Bende elli milyon on altı milyon var. Tamam. Şey diyeceğim yani. Moderatör ve üye olmak isteyen var mı aranızda? Var mı yok mu? Anladım anladım. Yani dul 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 var. Bir de üç yüz elli milyonluk başka bir şey var. Anladım kanka. üç yüz elli milyonluk dul dul olamaz ki zaten. Aranız...
Kanka Dudul'un Rainbow zar zor altı milyon oluyor.
Aha. Aranızda moderatör veya üye olmak isteyen var mı? Bak sonra arkadaşlar sonra yer doluyor yani. Discord'da bir yazdım mı herkes oluyor ya. O yüzden YouTube'a yazıyorum ki belki aranızda olmak isteyen vardır. Discord'da yazdım an herkes gelmek istiyor. Ha.
Kardeşim tamam olursun. Kuralları okudun mu peki? Kuralları. Bu ikide bir bana okudun mu diyor da neyi okudun mu oğlum? İşte yazdıklarını okuyorum.
Kanka adam bir tık yayını kaynatıyormuş gibi mi?
Kankam bak. Eğer sunucumda moderatör olmak istiyorsan grubumda bana on milyon artı pet vermen gerek ve yaşının on ikiden büyük olması lazım. Sunucumda, grubumda üye olmak istiyorsan ise dört milyon artı pet vermen gerek ve on iki yaşından büyük olman gerek.
Kanka kanka bu, bu çocuk yayını kaynatıyor bence.
Aman boş ver kanka, bir şey olmaz ya. Öyle söyleme kanka. Sen benim izleyicilerimi kaynatmaya mı çalışıyorsun lan göt?
Ya bazen olabiliyor. Bazen böyle olabiliyor kanka.
<laughs>
Saat beş kırk beş.
Sen de gelsene lan canlıya.
Canlı değil mi ya?
Harbi mi?
Ben seste kalabiliyorum. Çünkü canlıya gidersem e, ses yankı yapar. Millet de yine doyacağı için sıkıntı olur.
Yani ulan şimdilik
Dragon bu arada çaldım.
<laughs>
Çaldırdım sunucuda.
emin miyiz kanka?
Kanka sence bir tane çocuğun dragon olabilir mi? Bizi kandır.
Belki adam para verip almıştır kanka veya aslında bir çekilişten kazanmıştır. <coughs> Olabilir.
Hı.
Ama benim de çok inanasım gelmedi. Yani Discord'un varsa e, gel ekrana göster. Ha, tamam abi veririm. Tamam kardeşim veriyorsan Roblox'tan arkadaşlık at. Public'e girelim, ben alayım, seni de moderatör yapayım. Ama istersen kardeşim. Zorlamıyorum ben kimseyi burada.
Sana ben moderatör olabiliyor mu?
Nerede? Grupta mı?
Hı.
Aynen sen moderatör gibi bir şeysin kanka, boş ver.
Olmayayım mı?
Senin zaten oyun fazla şey değil ama o yüzden.
Ama ben sana on beş milyonluk pet verdim kanka. Moderatör olabilirim.
Kanka bildim zaten, sen moderatör gibi düşün kendini işte. Ama senin oyun açmıyor ya, moderatörlük yapamıyorsun o yüzden.
He. Ha tamam.
Büyük müsün benden? Ha, büyüksen çok iyi ya, ne yapayım Allah Allah. Ha o anlamda değil, ben büyüğüm, on iki yaşından büyüğüm anlamında. Tamam. Gitmem gerekiyor, canlıyı kapatmam lazım. Ya.
Gelsene.
Tamam bak bir. Bak.
Kanka neyse. Sen neden kapatıyorsun canlıyı? Alo.
Ha tamam. Ya kanka gideceğim. Yemek yiyeceğim. Üşeniyorum ya. Yemek yiyeceğim. Bugün iki tane canlı yayın açtım. iki saat falan. Toplam iki üç saat oldu oğlum.
Sonra yemek yedikten sonra V S'ye geleceğim mi?
Bakarız belki.
Ha. Neyse hadi ben de gideyim.
Tamam kankam. Kankam hızlı olacaksan biraz hızlı olalım mı? Çünkü benim bir dakika vaktim var. Oğlum ben de sen çıktın sandım.
Ben çıkmadım ki daha.
He ben de ses geldi sandım o yüzden.
Yine kapatınca gideceğim ya.
Kankam, tamam.
Onu bekliyorum.
Oğlum biraz hızlı olsana. İşte bak ne kadar hızlı oldu. Gösterdim mi kankam? İki saattir ben kime ne göster?
Kanka adam yayını trollüyor. Bana gitsin ya.
Vallahi harbi şu an senin dediğine inandım ben, adam trollüyor. Ben de öylesine saklıyorum yani kanka işte. Trollüyor ya. Haberi yok.
Hem kanka Tetra Bey Dragon vermiyor ki. Garama veriyor bak.
Dinliyorum evet. Adam diyor ki Roblox'taki fotoğrafını göster, sonra bana diyor ki abi dinliyor musun? Neden abi ne? Anlamadım.
Ben...
<laughs> Kankam ne artık ben bekleyemeyeceğim seni kankam canım benim. Bak Discord ismim Eymanto sıfır bir. Geldim.
Hadi görüşürüz.
Ben Discord'dan arkadaşlık at veya yarın atsam canlıya gel. Bay bay. Vaktim yok seni.